Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Opera GX'i tanıtacağım. Bakın, Play Store'a giriyorsunuz. Arama kısmına gelip buraya yazıyoruz ki Opera GX yazıyoruz. Yanlış da yazabilirsiniz ama doğrusu şöyle büyük harfle de yazabilirsiniz ama küçük harflerle de yazabilirsiniz ama büyük harfle yazmanızı tercih ediyorum. Bakın, burada bir sürü resim var. Mesela bir tane mod yükleyip arka plana o sesi koyabiliyorsun mesela. Yani anladınız siz. Opera GX yüklemeyi, yani şuna özen çekin, tamam mı? Şuna dikkat edin yani. Bakın. Bu değil, bakın bu değil. Bunu da yükleyebilirsiniz ama bunda mod yok. Mod olmadığı için bunu yükleyin. En iyisi bu zaten. Hiç kasmıyor. Ama böyle 1 TB falan varsa sizde kasabilir. Giriyorum. Bakın, ses tamamen kapalıyken bile ses gelebiliyor. Mesela deniyorum. Bakın. Burada mesela YouTube'a tıkladım, bakın direkt Minecraft sesi çıktım. Sandık kapatma sesi. Böyle bir tuş var. Buradan mod diyoruz. Ya da burada bir sürü mod var. Yani az mod var. Mağaza diyoruz. Burada size çerez soracak. Buradan çerezlerini kabul edip yazacak. Kabul edeceksiniz. Buraya mesela ben Minecraft bir mod yapacağım. O yüzden Minecraft yazdım. Bakın, burada bir sürü modu var. Arka plan gibi gözüküyor ama aslında arka plan değil. Tamamen mod. Bakın, size sesini duyduracağım. Şimdi gelmiyor ses ama. He, bakın. Mesela ben YouTube'a da kaydoldum. Burada da YouTube'a bakabilirim. Üstte gördüğünüz turuncu çizgiler oluyor. Yükledikten sonra arka planı şöyle ayarlardan değiştirebilirsiniz. Bir sürü var. Mesela ben bunu yaptım. Bu benim için güzel duruyor. Evet, bak ben bunu beğendim mesela. Şu da güzel ama ben bunu beğendim. Çünkü arka planı etkiliyor. Bakın, burada bir sürü ayarlar var. Siz bunları ayarlayabilirsiniz. İyi yani.
Bir de Twitch var falan filan. Böyle daha çıkmayan oyunları falan gösteriyor ne zaman çıkacağını. Çünkü bazı oyunlar çıkmadan bedava olabiliyor. Size duyuru yapıyor. Ama bilgisayar için size daha güzel olabilir. Çünkü gerçekten mobile acayip kötü bir şey. Yani benim de bilgisayarım var. Hatta Opera GX'im de var ama kullanmıyorum. Devre dışı bıraktım. Sürekli arka planda açılıyor. Kapatıyorum açılıyor. Kapatıyorum açılıyor. Devre dışı yaptım Opera GX'i bilgisayarda ama burada yükledim. Çünkü burada hiç açılmıyor. Opera GX'i tanıttım. Baya güzel bir uygulama. Bence yükleyin yani. Bence yani siz isteğinize göre yükleyin. Ben kapatıyorum. Bye.